Her büyük hikaye bir sokakta başlar. Bayrampaşa'nın dar aralıklarında, tozlu beton sahalarda top koşturan bir çocuğun hayali Madrid'in zaferlerine, Nou Camp'ın ışıltılı çimlerine uzanabilir miydi? Arda Turan'ın hikayesi bu hayalin peşinden koşan, zirveyi de dibi de gören, tutkusuyla hem büyüleyen hem de yakan bir yolculuktur. Bayrampaşa'nın gururu, Galatasaray'ın kaptanı, Atletico'nun savaşçısı, Türk futbolunun abisi ve polemiklerin adamı. İstanbul'un Bayrampaşa semtinde doğduğunda futbol onun için bir oyundan çok bir yaşam biçimiydi. Mahalle arasındaki maçlarda parlayan yeteneği onu Galatasaray'ın altyapısına taşıdı. Sarı kırmızı forma altında basamakları hızla tırmandı. Ancak asıl patlamayı yapmadan önce tecrübe kazanması için Manisaspor'a kiralandı. Orada geçirdiği bir sezon onun Süper Lig seviyesine hazır olduğunun kanıtıydı. Galatasaray'a döndüğünde artık farklı bir Arda vardı. Daha olgun, daha hazır ve daha aç. Kısa sürede takımın vazgeçilmezi oldu. O sol kanatta topu aldığında tribünler heyecanlanır, rakipler tedirgin olurdu. Driplingleri, oyun zekası, liderlik vasıfları onu öne çıkardı. Ve çok genç yaşta Galatasaray gibi bir devin kaptanlık pazubandını koluna taktı. Bu, ona duyulan güvenin ve onun taşıdığı potansiyelin bir göstergesiydi. Lig şampiyonluğu yaşadı, taraftarın sevgilisi oldu. Bayrampaşa'nın çocuğu olarak gönüllerde taht kurdu. Avrupa'nın büyük kulüplerinin radarına girmesi uzun sürmedi. 2011 yılında İspanya'nın köklü kulübü Atletico Madrid'e transfer olduğunda Türk futbolu için yeni bir sayfa açılıyordu. Kimileri onun İspanya'da başarılı olup olamayacağını sorgularken Arda, Diego Simeone'nin savaşçı takımına mükemmel uyum sağladı. Orada sadece yeteneğini değil, aynı zamanda inanılmaz bir mücadele gücü, tükenmek bilmeyen bir enerji ve kazanma hırsı sergiledi. Top kapmak için koştu, pres yaptı, takım savunmasına yardım etti ve hücumda o sihirli dokunuşlarını yaptı. Atletico Madrid formasıyla kariyerinin zirvesini yaşadı. La Liga'da Real Madrid ve Barcelona'nın hegemonyasını kıran tarihi şampiyonlukta başrollerden biriydi. UEFA Avrupa Ligi'ni kazandı, Kral Kupası'nı kaldırdı, Şampiyonlar Ligi'nde final oynama heyecanını yaşadı. Vicente Calderon tribünleri onu Comandante olarak bağrına bastı. O sadece yetenekli bir oyuncu değil, aynı zamanda takımın ruhunu yansıtan, Simeone'nin sahadaki eli kolu olan bir liderdi. Madrid'deki 4 yılı onun dünya çapında bir yıldız olduğunu kanıtladı. Ve sonra her futbolcunun hayalini süsleyen o transfer gerçekleşti. Barcelona. 2015 yazında dünyanın en büyük kulüplerinden birine imza attı. Ancak bu rüya Barcelona'nın transfer yasağı nedeniyle buruk başladı. 6 ay boyunca resmi maçlarda forma giyemedi. Sahaya çıktığında ise Messi, Neymar, Suarez, Iniesta gibi süper yıldızların olduğu bir takımda kendine yer bulmak kolay değildi. Zaman zaman kalitesini gösteren performanslar sergilese de Atletico'daki dominant rolünü Barcelona'da tekrarlayamadı. Daha çok rotasyon oyuncusu olarak görev aldı. La Liga ve Kral Kupası şampiyonlukları yaşasa da Barcelona macerası beklentilerin bir miktar altında kalan, o rüyanın tam olarak gerçekleşmediği bir dönem olarak akıllarda kaldı.
Milli takımda da Arda Turan fırtınası esiyordu. Ay yıldızlı formayı uzun yıllar taşıdı, kaptanlık yaptı. Özellikle Euro 2008'deki yarı final oynayan efsane kadronun en önemli parçalarından biriydi. Attığı goller, yaptığı asistler, sahadaki liderliğiyle milli takımın da vazgeçilmezi oldu. Ancak milli takım kariyeri de zaman zaman tartışmalarla gölgelendi. Özellikle 2017 yılında milli takım uçağında gazeteci Bilal Meşe ile yaşadığı ve fiziki müdahaleye varan tartışma büyük tepki çekti ve milli takımı geçici olarak bırakmasına neden oldu. Bu olay onun kontrol etmekte zorlandığı öfkesinin ve yaşadığı baskının bir yansıması gibiydi. Barcelona'da forma şansı bulmakta zorlanınca Türkiye'ye geri dönüş yaptı ve Başakşehir'e kiralandı. Ancak bu dönem onun kariyerindeki en karanlık sayfalardan biri oldu. Futbolundan çok saha dışı olaylarla gündeme geldi. Bir maç sırasında yardımcı hakemi itmesi nedeniyle aldığı 10 maçlık tarihi ceza. Şarkıcı Berkay Şahin ile yaşadığı, mahkemelere taşınan, yaralama ve ruhsatsız silah taşıma gibi suçlamaları içeren kavga. Bu olaylar Arda Turan'ın imajına büyük zarar verdi. Onu sevenleri bile hayal kırıklığına uğrattı. Zirveden hızla inişe geçmiş gibiydi. Başakşehir'deki sorunlu dönemin ardından bir kez daha yuvası Galatasaray'a döndü. Bu, belki de kariyerine başladığı yerde veda etmek, bir nevi helalleşmek için atılmış bir adımdı. Ancak sakatlıklar ve formsuzluklar nedeniyle eski günlerinden çok uzaktaydı. Çok az maça çıkabildi ve 2022 yılında gözyaşları ve buruk bir veda ile aktif futbolculuk kariyerini noktaladı. Geride büyük başarılar, kırılmış rekorlar ama aynı zamanda büyük tartışmalar ve keşkeler bırakarak. Futbolu bıraktıktan sonra fazla beklemedi ve hemen saha kenarına geçti. Teknik direktörlük lisansını aldı ve sürpriz bir şekilde TFF 1. Lig ekiplerinden Eyüpspor'un başına geçti. Bu, onun için yeni bir başlangıç, belki de futbolda kaybettiği itibarını yeniden kazanma fırsatıydı. Eyüpspor'daki teknik direktörlük kariyeri ise adeta bir yeniden doğuş hikayesi oldu. Takımını oynattığı futbol, oyuncularıyla kurduğu ilişki ve aldığı başarılı sonuçlar takdir topladı. Ve 2023-2024 sezonunda büyük bir başarı imza atarak Eyüpspor'u tarihinde ilk kez Süper Lig'e taşıdı. Bu başarı Arda Turan'ın teknik direktörlük potansiyelini gösterdiği gibi onun futbola olan tutkusunun ve bilgisinin farklı bir alanda da devam ettiğini kanıtladı. Saha dışı tartışmaların gölgesinden sıyrılıp saha içi başarılarıyla yeniden konuşulmaya başlandı. Arda Turan'ın hikayesi Bayrampaşa sokaklarından başlayıp dünya devlerine uzanan, zaferler ve hayal kırıklıklarıyla, alkışlar ve protestolarla dolu inişli çıkışlı bir film şeridi gibi. O, Türk futbolunun yetiştirdiği en büyük yeteneklerden biriydi şüphesiz. Liderdi, savaşçıydı, idoldü. Ama aynı zamanda kontrol etmekte zorlandığı bir tutkusu, zaman zaman onu yanlışa sürükleyen bir öfkesi vardı. Zirveyi gördü, ancak hataları onu aşağı çekti. Şimdi ise saha kenarında yeni bir rolle, belki de daha olgun bir kimlikle futbola hizmet etmeye devam ediyor. Onun mirası karmaşık, tartışmasız yeteneği, kazandığı kupalar, kırdığı tabular bir yanda, saha içi ve dışı skandalları diğer yanda. Ama ne olursa olsun Arda Turan, Türk futbol tarihinde derin izler bırakmış, unutulmayacak bir isim. Bayrampaşa'nın çocuğu, hayallerinin peşinden koştu, düştü, kalktı ve şimdi yeni bir hayalin, teknik direktörlük hayalinin peşinde. Bakalım bu yolculuk onu nerelere götürecek?